Gazze'de Siyonist İsrail rejiminin soykırımı devam ederken açlıktan ölümler de devam ediyor aynı zamanda. Bir yandan bombalama, bir yandan aç bırakarak öldürme, ölümün her çeşidini, insanlık suçunun her çeşidini İsrail işlemeye devam ediyor. Ve sadece açlıktan ölen Gazze'li sayısı 300'e yükseldi. Son 24 saatte ikisi çocuk, 11 kişi daha şehit oldu. Yani açlıktan ölümler katlanarak artıyor. Bu rakamlar 24 saatte 2 idi, 3'tü, 5'ti derken 24 saatte 11'e yükselmiş durumda ve 300 efendim açlıktan ölüm var şu anda tespit edilebildiği kadarıyla karşımızda. Acilen Gazze'de ki bu insanlık suçuna karşı çıkmak gerekiyor. Karşı çıkılmadığı her an İsrail daha da pervasızlaşıyor. Bakın, çocuk demeden katlettiği, kadın demeden katlettiği Gazze'de gazetecileri de katlediyor ve Gazze'de şehit olan gazeteci sayısı 244'e ulaşmış durumda. Son bir saldırı düzenledi bir hastaneye. Bu hastanede 15 kişiyi bir saldırıda sadece şehit etti ve bunlardan 4'ü gazeteciydi. Evet, gazeteci katliamı şeklinde de aynı zamanda sınıflandırabiliriz. Yani bir çatı bir isim var. Bu soykırım. Evet, net bir soykırım. Büyük bir soykırım. Bu soykırımın altında çocuk katliamı, kadın katliamı, gazeteci katliamı gibi farklı kollar var ve savaş suçları kapsamında belki çatı olarak yine bir başlık atacak olursak bunun altında da neleri sayabiliriz? İşte dini inançlara yönelik saldırı ki cami demedi, kilise demedi, her şeyi bombaladı. Hastane demedi, her şeyi bombaladı. Yani birçok farklı suç başlığı içeren, alt başlık içeren bir soykırım devam ediyor Gazze'de. Maalesef tabii dünyanın ve İslam dünyasının sessizliğinden cesaret alıyorlar. Bunun altını çizmek lazım bir kez daha. İşgalci İsrail Yemen'e de bir hava saldırısı düzenledi. Orada da 4 şehit, 35 yaralı var. Soykırımcı İsrail rejiminin Yemen'in başkenti Sana'ya düzenlediği hava saldırılarında 4 kişi şehit oldu, 35 kişi yaralandı. Yemen neyin bedelini ödüyor? Yemen sonuna kadar Gazze'nin ve sonuna kadar Siyonist soykırımın karşısında durmanın bedelini ödüyor bu saldırılarla birlikte ve bundan da geri adım atmayacağını her seferinde, her bu tarz saldırılar gerçekleştiğinde Yemen'e ifade ediyor. Yine ifade etti. Biz yolumuzdan dönmeyeceğiz. Biz haklıyız. Haklı olduğumuz için de İsrail'e yönelik mücadelemiz sürecek diyor Yemen.
Tabii bu şekilde söylemeyenler de var. Hemen hemen yine bölgemizden bakın ne kadar farklı örnekler verebiliyoruz. Suriye'ye geçiyoruz. Suriye'de ABD arabuluculuğuyla Siyonist rejimle HTŞ arasında, yani mevcut Suriye rejimi arasında güvenlik anlaşması müzakereleri yürütülüyor. İşgalci İsrail'in Kanal 12 televizyonu tarafların Eylül sonunda Washington'ın ve bazı Körfez'deki gerici Arap rejimlerinin desteğiyle anlaşmaya varılabileceğini duyurdu. Bu girişimler Suriye toprakları işgal altındayken Filistin'de soykırım devam ederken açık bir ihanet olarak yorumlanıyor. Yani sizin Şam'da Cumhurbaşkanlığı sarayınızı, Genelkurmay karargahınızı vurabilen bir rejimden bahsediyoruz. Katil bir rejimden bahsediyoruz. Ülkenizin topraklarını işgal etmiş ve siz bununla müzakere yürütüyorsunuz. Bunun hiçbir şekilde bir açıklaması yok. Bizim ülkemizde böyle bir şeyin olduğunu düşünün veya başka bir ülkede olduğunu düşünün. Ayağa kalkması lazım insanların. Fakat burada böyle bir ilginç tablo var. Ve devamlı buyuruluyor Suriye'ye. Devamlı efendim ne yapacağı söyleniyor. Direktifler yağdırılıyor. Kim tarafından? ABD'nin Suriye özel temsilcisi ve Ankara Büyükelçisi Tom Barrack tarafından. Suriye'nin idari yapısına ilişkin yeni bir açıklama yaptı. Federasyon benzeri bir yapının düşünülebileceğini belirtti. Herkesin kendi bütünlüğünü, kendi kültürünü, kendi dilini korumasına izin veren ve İslamcılık tehdidi olmayan bir yapı düşünülmeli diyor. Burada şimdi bu teklifin ne olup olmadığını tartışmak bir yana. Burada da sorunlar var ama oraya girmeyelim hadi biz şimdilik. Neden, şunu soralım sadece. Neden bir ülkenin geleceğine bir başka ülkenin bölgeye temsil ettiği bir bölgeye tayin ettiği bir temsilci karar veriyor? Böyle bir şey olabilir mi? Size ne denilmesi lazım. Ama öyle değil. Amerika'nın bölge temsilcisi efendim çıkıyor ve Suriye'nin ne yapabileceğine, nasıl yönetilebileceğine dair direktifler yağdırıyor. Bunlar her ne kadar böyle öneriler gibi görülse de aslında arka planda şöyle şöyle yapacaksınız şeklindeki emirlerdir. Zaten biz son 8-9 aydır işte Suriye'deki rejim değişikliği olduktan sonraki süreçte bu Amerikan perspektifinin, İsrail perspektifinin bölge ülkelerine dayatıldığını net bir şekilde görmekteyiz. Hala da bu yapılmaya devam ediliyor işte. Bakın kimler aracılığıyla yapılıyor şimdi bu bölge ülkelerine yönelik bu dayatmalar? Tabii ki İsrail ve Amerika tarafından yapılıyor dedik. Netanyahu'nun bir açıklaması var. O işbirlikçileri ifşa eden, daha görünür kılan bir açıklama bu. Lübnan'da da benzeri yapılmaya çalışılıyor. Bildiğiniz gibi direnişin elinden silah alınmaya çalışılıyor. O direniş ki Lübnan direnişi, yani Hizbullah, Lübnan'ın şu ana kadarki güvenliğini, ulusal güvenliğini en önde savunmuş olan yapıdır. Netanyahu ve Amerika Hizbullah'ın elinden silahını almak için Lübnan hükümetini, işbirlikçi Lübnan hükümetini kullanmaya çalışıyor ve bu hükümet de maalesef buna razı gibi görünüyor. Şu ana kadar yapmış oldukları tüm açıklamalar ve ortaya koydukları tavır bize bunu net bir şekilde gösteriyor. Şimdi bir teşekkürü de hak ediyor tabii onlar. Bir teşekkürü de hak ediyorlar. Netanyahu da onlara teşekkür etmiş. Lübnan hükümetini tebrik ediyoruz. Hizbullah'a karşı yanınızdayız diyor Netanyahu. Beyrut'u övüyor, yani Beyrut yönetimini övüyor. Başarılı olunduğu takdirde Lübnan'dan kademeli olarak çekileceklerini iddia ediyor. Yani işte bu yalana da inanan kişiye ne demeli artık? İsrail'e güvenlik garantisi olarak Lübnan'ın güneyinde Trump ekonomi bölgesi vaat ediliyor. Yani güzel bir dünya vaat ediliyor. Güzel refah içinde bir ülke vaat ediliyor. Bir tane örnek göstersenize demek lazım. Yani İsrail'in müdahil olduğu, İsrail'in karıştığı veya Amerika'nın karıştığı hiç fark etmez. Aynı şeyden bahsediyoruz. Bir bölge ve refah içerisinde olmuş daha sonra. Müreffeh bir hale gelmiş. Bir tane yer yok. Afganistan, Irak, Suriye. Nereye bakarsanız bakın. Hiçbir örnek göremezsiniz. Evet. İçeriye dönelim. İçeriye dönünce vatandaşın derdine, vatandaşın sorununa bakıyoruz ve orada karşımıza hemen hemen ekonomi çıkıyor. 2 hafta sonra bugün pazartesi günü 8 Eylül'de yani okullar açılmış olacak ve okul hazırlığı başladı. Veliler çocuklarının çantalarını, suluğunu, osunu busunu almaya çalışıyor. Tabii ki bu noktada büyük bir zorlukla karşı karşıya kalıyorlar. Dar gelirli aileler özellikle. Okul alışverişinde ailelerde dertli esnaf da çantaların ve ayakkabıların fiyatı sürekli artıyor diyor. Efendim aileler bunu söylüyor. Esnaf da diyor ki bu bizim elimizde olan bir durum değil. Girdi maliyetleri artıyor. O ürünlerin üretilmesinde kullanılan malzemelerin maliyeti de artıyor. Dolayısıyla biz de mecburen fiyatları artırmak durumunda kalıyoruz şeklinde bir tablo var. Efendim çanta, kalem, kağıt, şu bu, kırtasiye malzemesi, suluk gibi malzemelerin efendim şöyle toplamına baktığımız zaman kırtasiye malzemesi diyebileceğimiz bir de bir giyim, forma. Toplamına baktığımız zaman En ucuz ürünlerden bile alsanız 6500 lira civarında yaklaşık olarak bir tablo karşınıza çıkıyor. Biraz kaliteli alayım, yani bu her şeyin en ucuzunu almayayım, en kötüsünü almayayım diyorsanız eğer 12.000'i aşan, 13.000'e dayanan bir rakam karşınıza çıkıyor. Sadece kırtasiye malzemesi ve giyim, okul giyimi olarak hesapladığımız zaman kalem kalem bunların hepsi hesaplanmış ve bu şekilde bir tablo var karşımızda. Orası öyle. Gıda fiyatlarına bakıyoruz. Gıda fiyatları da giderek artıyor. Gıda fiyatlarının son bir yılda %54,5 oranında arttığı ifade ediliyor. Birleşik Kamu İş Sendikası'nın araştırması. Eylül 2021'de 100 liraya satın alınan bir gıda sepeti için vatandaşlar bu yıl Ocak ayında 1159 lira, Şubat ayında 1185 lira, Mart'ta 1265 lira, Nisan'da 1287 lira, Mayıs'ta 1301 lira, Haziran'da da 1360 lira, Temmuz'da ise 1369 lira, Ağustos'ta 1413 lira ödemek zorunda kaldılar. Birleşik Kamu İş'in gıda fiyatları endeksi Haziran 2022'den bu yana, 2020'den bu yana yani 63 aydır aralıksız olarak bir önceki aya göre enflasyonun arttığını ortaya koydu. Son bir yılda ise gıda fiyatlarındaki artış %55'e dayanmış durumda. İşte bu bizim cebimizdeki enflasyona daha yakın bir seviye ama TÜİK'in rakamları maalesef vatandaşın bu enflasyonuyla çok uyumlu değil. Bu da her zaman dediğimiz gibi ekonomiye olan güvensizliği daha da artırıyor.